İsrail'in 3 katmanlı savunma sistemi var. Bir tanesi demir kubbe, en yukarıda, en tepede. Onun altında demir ışın, onun altında da Davut Sapanı vardır. 3 kademelidir. Her bir demir kubbenin yaklaşık 150 kilometre çapında bir alanı gözetlediği tahmin ediliyor. O alanın içine giren roketleri, füzeleri vurduğu tahmin ediliyor. Ve kapsam alanı budur. Ve seyyar, taşınabilir bu arada demir kubbe. Yani demir kubbeyi bugün alır Hayfa'ya, öbür gün götürüp Tel Aviv'e yerleştirebilirsiniz. Bildiğiniz batarya. Yani konumlanmış, aynı anda birden çok hedefe kilitlenebilen bataryadan bahsediyoruz. Demir kubbe İbranice'de Kippat Barzel diye geçiyor. İsrail Havacılık ve Uzay Endüstrisi tarafından geliştirilmiş taşınabilir bir hava savunma sistemidir. 4 kilometre ila 70 kilometre uzaklıktan ateşlenen kısa menzilli roketleri ve top mermilerini durdurmak ve imha etmek için tasarlanmıştır. Yakın mesafeden gönderilen füzelere göre, yakın mesafe kim? Hamas. Batı Şeria ve Gazze. Batı Şeria ve Gazze'den yapılacak saldırılara karşı düzenlenmiş bir sistem. Bu bakımdan uzaktan yapılan yüksek irtifa sahibi ve uzun menzile sahip, yüksek hıza sahip, hipersonik hızlara sahip olan füzeleri engellemekte demir kubbe maalesef çırak çıkıyor. Evet. İşte bu yüzden yani yakın bölge için konumlanmıştı. Ve İran Savaşı şunu gösterdi ki demir kubbe denilen şey delinebiliyor. Çalışma şekli, atılan füzeyi tanımlıyor önce, hedefe kilitleniyor. Roketi veya füzeyi havadayken imha ediyor. Sistem hizmete girdiği 2011 yılından bu yana atılan her 10 füzeden 8'ini havada vurmuştur. Demir kubbe, Arrow 2, Arrow 3, Demir Işın, Barak 8 ve Davut Sapanı'nın da içinde bulunduğu İsrail'in geliştirmekte olduğu çok katmanlı füze savunma sisteminin bir parçasıdır ve şemsiyesidir. Altında demir kubbeyi destekleyen unsurlar Arrow 2, Arrow 3, Demir Işın, Barak 8 ve Davut Sapanı var.